Arkadaşlar müjdemi isterim, Keydrop'a efsane bir güncelleme geldi. Bu saatten sonra F B B kodum sizlere yüzde yirmi bonus veriyor arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz bakiye yatırırken yüz dolar yatırdığınızda yüz on dolarınız oluyordu. Artık yüzde yirmi veriyor. yüz yirmi dolar olarak geliyor bakiyeniz. Ya da ne diyeyim, on dolar yatırdığınızda da on iki dolarınız oluyor. Soldan kolay ve güvenilir istediğiniz her şekilde bakiye yatırabilirsiniz. F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Bir hafta içerisinde efsane bir çekilişle sizlere geleceğim. Zaten F B B kodumu kullananlar katılabilecek sadece. Neyse beyler, gelin güzel bir kasa savaşı yapalım. Şimdi Crackshot diye bir kasa geldi siteye. Her zaman olduğu gibi ilk bunu denemek istiyorum ben. Bakalım güzel bir item katlayabilecek miyiz bu on kasa arasından. Tabii ki içerisinde Ee, çok güzel itemler var fakat çıkma şansı çok düşük. O yüzden onar tane koydum. Toplamda otuz tane açılacak. Yani genel anlamda kötü itemler çıkacaktır ama eğer o pahalı itemleri tutturabilirsek bayağı bir kar edebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Devam. Ne geldi? otuz sekiz, on, on. Şu ana kadar pek de bir e, güzel item çıkartamadık açıkçası. Ne geldi? otuz bir dolar. Hadi oğlum. Daha iyisini bekliyorum ya. Lütfen. Zınk. Olmadı yine. Evet. Şimdi sıçmaya başladık arkadaşlar. Yani bu kasa savaşına beş yüz dolar verdik. Ee, çeyreğini falan çıkardık diye düşünüyorum. Aynen öyle. Yani şu an bu kasa savaşı kar ettirmiyor olabilir ama e, bekleyelim görelim. Hala sarı bir item çıkmadı. Artık çıksın lan. Lütfen. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Maalesef e, gelmedi beyler. Yapacak bir şey yok ya. En azından denemiş olduk. Son üç kasa kaldı. beş yüz dolar vermiştik. Hani taş patlasın üç yüz elli dolar çıkartırız diye düşünüyorum. Yani genel anlamda kasa savaşını kazanırsak güzel kar edebiliriz. Ama aksi takdirde e, tek başına kimse beş yüz doları geçemedi görmüş olduğunuz gibi. Aynen de öyle oldu. Neyse kazandık abi, on numara beş yıldız. beş yüz dolar vermiştik, sekiz yüz kırk dolar aldık. Şimdi ilk kasa savaşımızdan bir kar etmedik beyler. Event'in en çok açılan kasaları da bunlarmış görmüş olduğunuz gibi. Biz gideceğiz şimdi elli dolarlık olanının Joker versiyonunu açacağız. Evet, tamı tamına elli dolarlık kasa üç yüz elli dolar olacak. Bakalım katlayabilecek miyiz? Şöyle bir sekiz yüz otuz dokuz dolar verip Baro modda katıldık. Bakalım kazanabilecek miyiz? Karşımıza Anon ve Scribe botları geldi. Hadi oğlum, ilk kasamız açılıyor. İlk kasadan hiçbir şey elde edemedik. Sıkıntı yok. Yani bu kasanın içerisinden çıkan bıçak büyük ihtimalle bin dolar falandır en baba. Onun dışında bin beş yüz dolarmış beyler. Vallahi beklemiyordum. İçerisine Falchion Knife, Gamma Doppler, Emerald koymuşlar. Mükemmel bir fark attı şu anda Scribe bize. Yani bir tane bile çıkartırsak geçeriz tabii ki de ama bakalım o Falchion Knife'ı çıkartabilecek miyiz? Önemli olan bu tabii ki de.
iki yüz altmış dolarlık Gut Knife'ımız geldi. Henüz beşinci kasadayız ve en gerideyiz. Yani underdog kursaymışım iyiymiş aslında. Gerçi kasa savaşı henüz bitmedi. Çok da boş konuşmamak lazım. Bak buradan bir anda ben de çıkartırsam Emerald bıçaktan inanılmaz öne geçeriz. Bak bak bak, Ruby de koymuşlar. bin sekiz yüz elli dolar. Oğlum inanılmaz lan. Kasanın içerisinde çok fazla item olması bir tık kötü olmuş. Onun dışında çıkan bıçaklar gayet e, tatmin edici açıkçası. Hadi oğlum, yine gelmedi. Yani bunu çıkarsam kazanabiliyor muyum? Bunu çıkarsam bile kazanamıyorum galiba. Bakalım. Çıkartamadık zaten. Neyse, hiç önemli değil. Bakiyemiz hala var. Gidelim farklı bir kasa savaşı yapıp katlamayı deneyelim. Mesela net kasasının çok pahalıdır ya. Ben bir True Leader'a bakayım. True yazıyoruz buraya bak. Bu kasanın da Joker'i üç yüz dolarmış. Ne kadar iyi itemler çıktığında şimdi ben de sizlerle birlikte görmeyi deneyeceğim. Yine sekiz yüz dolar verip katıldık buna. Sitenin en çok açılan kasalarını açıyorum bu arada arkadaşlar. Ee, hem de Joker modunda yani. İçindeki en iyi itemi bile çıkarma şansımız e, artıyor. Bak mesela A W P Fade geldi. bin iki yüz yetmiş beş dolar. Gayet iyi. iki yüz yetmiş dolar bir kasaya nazaran. Devam. İkinci kasamızdan bir şey elde edemedik diye düşünüyorum. Aynen. Bir tane de biz A W P Fade çıkarsak çok tatlı olur. Bak ucu ucuna kaçırdık. Buradan bir tane de eldiven çıktı F T. Neyse, gayet güzel. Yani bu kasa savaşını kazanan verdiğinin bir üç dört katını alabilir. on numara gidiyoruz abi. Vallahi yalan yok. Yani şurada üç tane item dört kasa parası ediyor. O yüzden baya baya iyi ilerliyoruz. Bak kasanın daha yarılarına yarısı açıldı. Devam altıncı kasadan. Hadi oğlum, bir A W P daha çıkartırsak güzel olabilir. Acil kardeşim. A W P Fade istiyorum. Hadi. Gelmedi ama oha, karambit de koymuşlar kasanın içine. Hem de fabrikadan yeni çıkmış. Yani yapacak bir şey yok beyler. Bahtımız e, gülmedi bize. Hala iki kasa var ama yine de insan e, ümidini kesiyor ya. Karambit faktörünün olduğunu bilmiyordum. Hadi oğlum, son bir kasa. Bize de bir şey çıkar mı? Çıkar mı? Çıkmadı beyler. Yapacak bir şey yok. Keydrop'ta F B B kodum şu anda yüzde yirmi bonus veriyor arkadaşlar. Sizler de kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.